MasterChef'in sevilen isimlerinden olan Cansu Irmak Aydar bakın aslında kimmiş? Elenmedi, kovuldu mu? Irmak'la ilgili hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Gerçekten MasterChef'ten kovulduğu için böyle bir plan mı uygulandı? Bakın hakkında hiçbir yerde bulamayacağınız o kan donduran bilgiler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Cansu'nun bu hafta elenmesini haklı buldun mu? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Cansu Irmak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Aslında eğitim öğretimini iki bin on iki yılında arkeoloji olarak bitirmişti. Lakin okulu bitirdikten sonra bu mesleği yapmak istemediğine karar verdi ve ailesinin de desteğiyle birlikte kendisi iki bin on üç yılında bir şef aşçılık okuluna kayıt oldu. Ve orada bir buçuk yıl eğitim aldıktan sonra aktif olarak aşçılık hayatına başladı. iki bin on dört yılından beri bir fiil hayatını sadece aşçılık üzerinden geçindiriyor. Kendisi daha çok Orta Doğu mutfağında ilerleyebilmek için bir Asya mutfağı restorantına girdi ve orada şeflik rütbesine kadar ulaştı. Onun akabinde Cansu'nun bir tane evlilik yapıp boşandığı iddialar arasında. Lakin bu bilgi net bir bilgi değil. Cansu'nun bilinen aktif bir sevgilisi yok ve bu hafta maalesef ki MasterChef'e veda etti. Dobra tavırları sayesinde seveni olduğu kadar sevmeyeni de olan Cansu, Instagram'da da oldukça büyük bir kitlesi var. Arkadaşım sen Cansu'yu seviyor muydun yoksa sevmiyor muydun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.